Hocam sıcak mı? Çok güzel. Faruk Bey. Bilmiyorum abi.
Merhaba.
Efendim, yeni yıla dakikalar kala boğaza atladınız, suya atladınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok mutluyuz. Biz denizi seviyoruz. Deniz de bizi seviyor. Herkes yılbaşında sevdiğine gidiyor. Biz de denizi seviyoruz. Deniz bizi hiçbir zaman bırakmadı. Pandemide havuzlar bile kapalıydı ama deniz hiçbir zaman kapanmadı. Herkes yılbaşında köprünün üstünde, köprünün üstünde yaşamak istiyor ama biz suyun içinde, köprünün altında yaşamak istedik bu e, güzel duyguyu. Herkese yeni yılda en başta sağlık diliyoruz. Herkesin gönlünden geçen ne varsa onu iki bin yirmi ikide gerçekleşmesini diliyoruz. Adam buz gibi.